Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün gene çok güzel bir arabayı sizler için tanıtacağım. Bugün tanıtacağım araba D segmentinin en önde gelen liderlerinden biri olan Ford'un Mondeo modeli. Bildiğiniz gibi Mondeo zaten yıllardır üretilen, adını sanını hepimizin bildiği çok güzel, çok sportif, aynı zamanda ağır bir araçtır. Bugün D segmentindeki en önemli temsilcilerinden biri olan Ford'un Mondeo modelinin önce motor, performans ve teknik detayları ve daha sonra da elimden geldikçe hızlı ve güzel bir şekilde artı ve eksi yönlerini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hadi gelin aracımıza biraz daha yakından bakalım. Öncelikle şunu tekrar belirteyim. 2020 model Ford Mondeo 1.5 EcoBoost Titanium modelini sizlere tanıtacağım. Motor ve performanstan başlayalım. Aracımız 1.5 litrelik 4 silindirli benzinli bir motora sahip ve motor gücü olarak da yaklaşık 165 beygirlik bir güce ulaşabiliyor. Bunun karşılığında da benzinli motorun vermiş olduğu tork 240 Nm. Çok yüksek olmasa da gayet yeterli bir tork olarak karşımıza çıkıyor. 0-100 km hızlanması ise 165 beygirin verdiği güç ile 9.9 saniye olarak karşımızda bulunuyor. Yani 10 saniyenin altına düşmüş durumda aracımız. Şanzıman olarak ise iki farklı şanzıman seçeneğiyle karşımıza çıkıyor aracımız. İlk olarak 6 vitesli manuel bir şanzımanı tercih edebilirsiniz veya 8 vitesli tam otomatik bir şanzımanı da tercih etmeniz mümkün araçta. Aracımız maksimum hız olarak 210 km olarak gözüküyor. Tabii ki arkadaşlar bu fabrika verisi, yani aracımız bunun üzerine çıkması tabii ki de mümkün. Ama fabrika verisi olarak 210 km olarak gözüküyor. Peki aracımızın yakıt tüketimi ne durumda? Bildiğiniz gibi zaten benzinli bir araç olduğu için yakıt tüketimi dizel bir araca göre bir tık fazla. Ama kendi segmentinde gayet kabul edilebilir bir yakıt tüketimine sahip aracımız. Aracımız şehir içerisinde 100 kilometrede ortalama 7.2 litrelik bir performans ile karşımıza çıkarken şehir dışında bu tüketimini yaklaşık 3.5 litre düşürerek 4.8 litreye kadar düşüyor. Ve ortalama yakıt tüketimi olarak da 100 kilometrede 5.7 litrelik bir performans ile karşımıza çıkıyor. Ki bence bu segmentteki araçlar içerisinde gayet yani kabul edilebilir bir tutar. 5.7 litrelik bir ortalama. Ve depo kapasitemizin de 62 litre olduğunu hesaba katarsak yani ortalama bir depo ile 1000 kilometrenin üzerinde yol gitmek teorik olarak mümkün arkadaşlar.
Hadi gelin aracımızın biraz da enine boyuna uzunluklarına biraz bakalım. Aracımız uzunluk olarak 4.87 metrelik bir uzunluğa sahip. Genişlik olarak ise 1.85 metrelik bir genişlikle karşımıza çıkıyor. Aracımızın yerden yüksekliği ise 1.48 metre olarak gözüküyor arkadaşlar. Aracımızda çok fazla geniş olmasa da bence gayet aile kullanımı için yeterli. Hatta böyle hani dolu doluya doldursanız bile uzun yolculuklarda size gayet yetebilecek bir bagaj hacmiyle karşımıza çıkıyor. O bagaj hacmi 541 litre arkadaşlar. 541 litrelik bir bagajla ticari bir işiniz yoksa bence gayet yeterli. Gayet verim alınabilecek bir bagaj hacmi. Evet arkadaşlar, gelelim aracımızın güvenlik özelliklerine. Güvenlik özelliği olarak tabii ki de segmentinden dolayı olsun, gerek fiyatından dolayı olsun zaten dolu dolu bir araç. Yani Mondeo bildiğiniz gibi Ford'un en önde giden, en amiral gemilerinden bir tanesidir. Güvenlik özellikleri olarak hava yastıkları tabii ki de bulunuyor. Yolcu hava yastığı, yan hava yastığı, dikiz aynasında hava yastığı bulunuyor. Daha doğrusu diz hava yastığı olarak geçiyor. Bu yanlış söyledim. Arabamızda ABS, EBD, ESP, ASR gibi birçok güvenlik önlemi de zaten bulunmuş durumda. Aynı zamanda aracımızda elektronik park freni, yokuş kalkış ve düşme desteği, lastik basınç kontrolü, otomatik kalkış ve düşme desteği ve yorgunluk algılayıcı gibi birçok farklı özellik aracımızda bulunmuş durumda. Yani aracımız gayet dolu dolu bir araç. Zaten bahsettiğim model de gayet dolu bir model arkadaşlar. Ek özellik olaraksa hız sabitleyici, şerit takip asistanı, elektronik kalkış desteği, otomatik kalkış ve yorgunluk algılayıcı bulunuyor. Peki gelelim arabamızın artı yönlerine. Öncelikle artı yönlerinden başlayalım. 2020 model Mondeo'da performans olarak 1.5 EcoBoost motor güçlü ve verimli bir sürüş deneyimi sunuyor. Hem şehir içinde hem de şehir dışında keyifli bir sürüş sağlıyor. Bu konuda hiçbir sıkıntı yaşatmıyor insanlara. Konfor olarak da geniş bir iç hacmi ve yüksek kaliteli malzemeleri sayesinde de konforlu bir sürüş deneyiminin yanında getiriyor. Özellikle uzun yolculuklarda gayet rahat bir sürüş sunuyor. Gerek sürücüye olsun gerek zaten yan koltukta oturanlara olsun gayet yeterli bir alan sunuyor. Yol tutuşuna baktığımız zaman da D segmentindeki rakiplerine göre oldukça iyi bir yol tutuşu ile virajlarda güvenli bir sürüş deneyimiyle karşımıza çıkıyor aracımız. Teknolojiye baktığımız zaman ise bilgi ve eğlence sisteminin yeterliliği, Apple CarPlay ve Android Auto gibi desteklerin bulunması teknoloji anlamında da aracımızda yani eğlence sistemi olarak gayet yeterli bir eğlence sistemiyle karşımıza çıkıyor.
Ve tasarım olarak bence gayet şık, sportif ve aynı zamanda çok güzel bir ağırlığı olan bir araç. Yani ne tam bir sportifliği var aracın ne de çok ağır duruyor. Bence ikisinin arasına konumlandırılmış ve çok güzel bir tasarımı var aracımızın. Peki aracımızın eksi yönleri, negatif yönleri ne? Hadi gelin bir de onlara bakalım. Yakıt tüketimi tabii ki de en negatif yönlerinden bir tanesi. Şehir içindeki yakıt tüketimi biraz yüksek olarak karşımıza çıkıyor. Ancak şehir dışı tüketimi oldukça düşük. Bu da ortalamada normal bir seviyeye düşmesine yardımcı oluyor. Bagaj hacmi olarak da rakiplerine göre biraz daha küçük bir bagaj hacmine sunmasına rağmen büyük eşyalar için yeterli olmasa da normal günlük kullanımda ve uzun yolda özellikle içerisine böyle eşyalarınızı koyacağınız zaman çok büyük bir sıkıntı yaratmıyor. Ama böyle büyük bir eşya taşıyacağınız zaman bu bagaj hacmi biraz sıkıntı yaratabiliyor. Yani ve servis maliyetleri biraz sıkıntı olabiliyor bildiğiniz gibi Ford'un. Diğer modellere göre servis maliyetleri biraz daha yüksek çıkabiliyor ne yazık ki. Ama Ford da zaten öyle zırt pırt yani arıza veren bir araba olmadığı için bu yani nereden baktığımıza göre değişebilecek bir konu. İkinci el değerinde de negatif yönlerinde sayabileceğim diğer şeylerden bir tanesi. Türkiye'de D segmentindeki araçların ikinci el değerleri genel olarak düşük oluyor. Mondeo da bu durumdan etkilenen araçlar içerisinde yerini alıyor. Yedek parça bulmada da bazen sorunlar yaşanabiliyor. Özellikle fiyatların yüksek olması ve modelin üst segmentte yer almasından dolayı bazen ne yazık ki Ford'da da parça bulmakta bir tık zorluklar yaşanabiliyor. Özet olarak 2020 model Ford Mondeo güçlü bir performans, konforlu bir sürüş ve şık bir tasarımıyla dikkat çeken bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Ancak yüksek yakıt tüketimi, küçük bagaj hacmi ve yüksek servis maliyetleri gibi bazı dezavantajlarını da bulunduruyor. Araç almadan önce tabii ki de bunların hepsini göz önünde bulundurarak zaten seçiminizi yapıyorsunuz. Ama bence yine dediğim gibi bu segmentte en çok hoşuma giden tipini olsun, performansını olsun en beğendiğim araçlardan bir tanesiydi araç. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Beğendiyseniz bir beğeninizi alırım. Beni takip ederseniz sevinirim. Hepinize tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.